Merhaba herkese, iyi haftalar. Emlak konut günlük grafik. Şunu bir düzelteyim. Bu 2.61 bunlar tahmini çizilmişti arkadaşlar bu dirençler. Yani arada 2 kuruş, gerçi çok da bir şey yok. Düzeltme değmez, 2 kuruş varmış arada. 2 kuruş için 2.60 diyelim biz o kısma. Şimdi biraz daha anlatacağım çünkü de onun için baştan söylüyorum. Şimdi EKG'yi geçen hafta 8 ortalama üstünde bıraktık. 2.54'lere kadar aşağı yukarı, değil mi? Kaça? 2.53'e kadar oradan devam etti. 2.47'nin üstüne çıkabildi. Fakat tabi Borsa İstanbul'un durumundan o da etkilendi. Yani sert bir satış ve 20 ortalamaya oturdu diyebiliriz aşağı yukarı. 2.37 bu hafta takip edilebilir. 20 ortalamadan kopup kopmadığını altta, yani en önemli destek olabilir. Takip edebilirsiniz. Bunu 2.33'e kadar da avanslandırabilirsiniz. Onu söyleyeyim. Yani bir avans veririm, benim pozisyonum müsait diyenler varsa 50 ortalamaya da bakılabilir 2.33. Bu tamamen tercih meselesi. Pozitif akım dediğim gibi sürmeye çalışıyor. Bir miktar momentumda tabii çekilme oldu. 2.50 şu aslında 2.60 demek lazım. 2.55, 2.56 şu sol taraf ama yine de 2.60 olarak alabiliriz. Bundan sonraki hareketin 2.55 kapanışı, minimum 2.55 kapanışı ve akabinde 2.60'ın kırıldığını görmek EKG'de artık tepe fiyatlamaya doğru bir hareket, bir potansiyel oluştuğu anlamına gelir. Dolayısıyla dirençlerimiz bu şekilde. Ha şu var. Hani kötü bir şey, kötü bir senaryoda ne olabilir diyen varsa ben şimdi şöyle şeyler görüyorum. Mesela çiziyorlar, ABC çiziyorlar. Düşüş biliyorsunuz yani çıkarken 5 dalga, 1, 2, 3, 4, 5, düşerken 3 dalga. Bu da çok konuşuluyor şu anda. Hani gördüğüm için değinmek istedim. Bunun bir ABC'ye gitme var mı? Yani tepeye geldik, A, B, C olasılığı var mı diye düşünebilirsiniz. Tabii bu piyasada hani bu olasılığı veren de var. Yalnız şöyle hatalar var. Adam C çizmiş, kalkmış 2.14'ü. Sal diyorum yani, örnek veriyorum. 2.14'e 2.15'e çizmiş. Eğer öyle bir beklentiniz varsa destek kırıldıktan sonra C dalgası mutlaka 2.10'u hatta 2.9'un altında bitmeli burada. Ki o zaman ABC oluyor. Yani C dalgası düşüşte değil mi? O B dalgasından aşağıda olmalı. Mutlaka onun şeyi yok yani. Onun tartışması yok. O zaman düşüş trendi oluyor. Yani düşüş trendinin dibi olmuş oluyor. Öbür türlü aynı yerde bittiği zaman oluşmuş olmaz. Dolayısıyla hani bu tür bir beklentiniz varsa, negatif bir beklentiniz varsa 2.33'lerin özellikle belki yani dediğim gibi 50 ortalamaya alırsanız 2.33'ün altındaki hareketlere dikkat etmek lazım. Ve orada beklentiyi tabii destek beklentisini öyle bir formasyon takip edenler varsa biraz daha 2.9'un altına o stratejiyi kurmalarında fayda var.
Hacimler yani çok kötü değildi aslında. Yani haftanın başlangıcında da aylık ortalamanın üstünde hacimler aldık. Hatta devamında da aylık ortalamanın üstündeydi. Cuma günü bir miktar hacimlerde öyle çok kayda değer bir miktarda değil aslında. Normal bir salınım, bir çekilme oldu. Bu hacimler aslında bir şey de gösteriyor. Yani bir yoğunluk var burada. Aslında çok negatif bir çekilme de yok baktığınız zaman. Yani tamam o %5'ler falan etkilendi ama çok çabuk alındı. 20 ortalamada veya 2.37 2.36 seviyelerinde çok çabuk satın alındı EKGYO. Hala o açıdan bir dirilik var. Ben bu hacmi çok kötü bulmuyorum onun için. Olumlu buluyorum en azından. Bir uğraşıyor EKGYO. 56 RSI kötü bir alanda değil kesinlikle. Ama tabii bir miktar o şey kaybı, momentum kaybı kendi ortalamasına çok yaklaştırdı. Henüz tabii bir yükselen akım bir ihtiyacı var yani o 2.60'lar falan kırılsa burada RSI çok daha güzel bir böyle ağzını açar, ortalaması olumlu bir pozisyon gelir. MACD hala pozitif değeri koruyor. Yani histogram yeşil. Ama şuradaki bu haftaki hareket biraz onu da yorduğunu görüyoruz. Negatif bir şey yok. Dediğim gibi pozitif bir akıma devam etmeye çalışıyor. Ama tabii çok sıkışırsa yani bu 2.55-2.60 bandını geçemedikçe kısa vadede piyasanın durumuna göre tedirgin olursa eğer, tabii BIST 100'de satışlar falan olursa oradan etkilenebilir. Herkese iyi haftalar.